Şey, bakar mısın? Senin adın neydi? Şey, Thapki, öyle değil mi? Galiba Dhruv'un odasından biri seni çağırdı.
B- b- beni mi? Ama ben daha yeni oradan geldim.
Peki, gitme öyleyse. Bana ne ki? Ama çekiminizde bir karmaşa olursa sonra beni suçlama. Bekle! Onu niye götürüyorsun ki? Bırak burada kalsın. Onun yanında dolaştıracak halin yok ya. Ben onunla ilgilenirim. Sen git. Hadi, hadi.
Çutki?
Efendim?
Bir sorun mu var?
Şey, hayır hayır. Her şey yolunda. Ben sadece bir şeye bakmak için gelip şey...
Ne?
Şey, makyajını düzgün yapıp yapmadığına gelip bakmak istedim. Bayım bakar mısınız? Bence makyajını biraz daha iyi yapabilirsiniz. Ayrıca saçı da hiç güzel olmamış. Biraz dikkat etsenize. Bana değil ona bakın lütfen. Haydi tarayın saçını. Aslında biliyor musun? Madem çekim evde yapılıyor, bunu senin için ben bile yapabilirim. Ama olmaz böyle. Ne yaptığınıza bir bakar mısınız? Orayı biraz daha arkaya doğru taramanız lazım. Evet. Şimdi daha güzel oldu işte. O arka kısmı da atlamayın. Bakın ama orayı ne yaptınız? Biraz öbür tarafa doğru taramanız lazım. Tamam tamam.
Hanımefendi, bir bakar mısınız? Olmuş mu?
Evet tabii, harika olmuş. Şey, bak işte ne güzel oldu şimdi değil mi? İyi. Benim burada işim bitti öyleyse. Ben yavaştan gideyim o zaman.
Hanımefendi. Hanımefendi. Kablonun tam üstüne basıyorsunuz.
Aa, şey ben özür dilerim.
Beni kim çağırmıştı acaba? Kimsenin bana ihtiyacı yok gibiydi.
Sen bana yalancı mı dedin?
Hanımefendi, yeni bir bağlantı gerekiyor.
Tamam, ben hallederim.
Peki hanımefendi.
Şu gömleği bir türlü kirletemedim. Dhruv'un bu programı sunmasını nasıl engelleyeceğiz?
Thapki. Baksana Thapki.
Stüdyoda bir de kamera karşısında prova yapmalıyım. Bu işi Dhruv'dan daha iyi yapmam gerek. İyi de bütün aletler nereye gitti böyle? Bana bak.
Buyurun hanımefendi.
Benim bugün bir programım var. Bütün ekipmanlar nerede? Neler oluyor burada? Biri bana bir açıklama yapsın.
Hanımefendi, Bay Dhruv'un evine gittiler. Bay Dhruv programı evinde sunacakmış.
Ne?
Evet hanımefendi.
Efendim, ben de size bunu söyleyecektim. Bay Dhruv programı evinden yapmaya karar vermiş. Ben de bunu biraz önce teknisyenlerden duydum. Sanırım bu fikir Thapki'den çıkmış.
Thapki mi?
Evet efendim. Thapki resmen programı elinizden aldı.
Her şey hazır gibi. Ben artık Bay Dhruv'un gömleğini götüreyim.
Hey Thapki, patatesli börek getirdim. Sabahtan beri çok acıkmış olmalısın. Hadi biraz ye.
Hayır hayır. Te- teşekkür ederim.
Lütfen hayır deme. Yengem bana özellikle seni çok iyi ağırlamamı söyledi. Hadi al. Dur, sosundan da al biraz.
Thapki, sen e, ne yaptın böyle?
Şey, ben özür dilerim.
İyi de biz ne yapacağız şimdi? Sos istemiyorum deseydin ya. Bay Dhruv'un gömleğinin üstüne dökmek zorunda mıydın?
Çok, çok üzgünüm.
Ne olacak şimdi?
Bu gömleği Dhruv için çok severek almıştım. O ne zaman hazır olursa sen bunu ona verirsin. Bu iş için senden başka kimseye güvenebileceğimi zannetmiyorum açıkçası.
Bu taraftan lütfen.
Evet efendim, makyajınız hazır. Üstünüzü giyebilirsiniz.
Dhruv, şov on beş dakika içinde başlıyor.
Ben hazırım. Sen gömleği bana ver yeter.
İyi ama ben onu Thapki'ye vereli çok zaman oluyor. O sana getirmedi mi?
Hayır anne.
Bakar mısın evladım?
Efendim?
Thapki'ye söyler misiniz gömleği getirmesi gerek. Dhruv hazır. Hemen alıp gelsin.
Tabii.
Dhruv nerede kaldı? Saat neredeyse yedi.
Birazdan gelir, merak etmeyin.
Tamam.
Bay Dhruv nerede?
Ben de bilmiyorum ki.
Git kontrol et o zaman.
Çutki, endişelenmeye başladılar. Herkes birbirine Dhruv'un nerede olduğunu sorup duruyor.
Dhruv şu anda burada olmayabilir ama biz buradayız. Yaşasın. Saat yedi olduğunda göreceksin. O programı senle ben sunacağız.
Vay canına, ben çok heyecanlıyım.
Aranızda Thapki'yi gören var mı? Bay Dhruv'un gömleği ondaymış.
Baba, babayım, li, li, limonla balınız var mı? Bunu çok acil temizlemem lazım.
Bu balınız. Aa, bu da limon ve bıçak.
Çutki, eğer yengem Dhruv'a aldığı gömleğin mahvolduğunu öğrenirse sence Thapki'ye ne diyecek?
Ne? Buna nasıl cüret edersin? Sen benim oğlumun gömleğini mi mahvettin? Bunun için cezalandırılmalısın. Ta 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 Thapki.
E, efendim ben, ben, ben çok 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 üz çok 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 üzgünüm. <laughs>
Thapki cezasını çekecek. Seninle ben de bu programın sunucuları olacağız. <laughs> Hadi gidelim hazırlanalım.
Evet.
Thapki'nin gelmesi neden bu kadar uzun sürdü?
Anne, program birazdan başlayacak. Bana başka bir gömlek verir misin?
Dhruv, bekle, bekle, bekle. Bir dakika daha dur. Thapki birazdan gelir.
Anne, anlamıyorsun galiba. Zaten geç kalmış durumdayız. Ne olur bana başka bir gömlek veriver hadi.
Dhruv canım.
Anne, lütfen hadi.
Dhruv, bu ne böyle?
Ne o anne?
E, bu dolap neden kilitlenmiş?
Ama ben onu hiçbir zaman kilitlemem ki.
Sorun da o. Anahtarı yok ki.
Nasıl yani?
Çık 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 hadi çık.
Nasıl görünüyorum? Sence olmuş mu?
En muhteşem programın iki numaralı en güzel sunucusu.
Demek öyle. Bir numara kimmiş?
Tabii ki de ben.
Ha?
Bu arada Çutki, evin içinde neden gözlük takıyorsun?
Moda bu şekerim, moda. Sanatçı kadınlar hep böyle yapıyor. Dinle Thapki. Dhruv programa yetişemeyecek. Biz de onlara ne diyeceğiz söyle bakalım. Programınızı isterseniz biz sunabiliriz, değil mi?
Bu harika olacak bence. Herkes çok memnun olacak ve bunun için de bize teşekkür edecekler. Bak ne diyeceğim biliyor musun Çutki? Günün kahramanları biz olacağız.
Hadi bırak artık bu lafları da gidelim istersen.
<laughs> Evet.
Dhruv, söylesene neler oluyor? E, saat neredeyse yedi oldu ve ne Thapki ne de gömleğin ortada yok. Nerede ki bu dolabın anahtarı acaba? Bu dolabı kim kilitlemiş olabilir ki? Hiç aklım almıyor acaba. Ah!
Anne, iyi misin?
Ah! Au.
Dhruv, anahtarı buldum. Dur sana bir gömlek vereyim.
Evet anne, ne olur biraz acele et, çok geç kaldım.
İşte al bakalım. Bunu giy, bu olur.
Tamam.
Öyle değil mi?
Getirdim.
Thapki kızım, sen nerede kaldın?
Şey efendim...
Önemli değil. Artık bizim buna ihtiyacımız kalmadı. Dhruv bu elindekini giyecek. Her ne kadar ben aslında elindekini giymesini daha çok istemiş olsam da önemli değil. Hadi.
Anne, senin istediğini giyeceğim. Uzun sürmez. Tut bunu.
Artık iyice geç kalmıyor muyuz? Ama Dhruv ortalıkta yok. Programı yapacak mıyız? Çünkü sadece on dakikamız kaldı.
Bay Dhruv nerede?
Hiçbir fikrim yok.
Thapki, hadi gel. Bence yanlarına gidelim artık. Bizi gördüklerinde karşı koyamazlar zaten. Sunuculuk yapmamız için bize yalvaracaklar. Biz de kendimizi ağırdan satacağız. Anladın mı?
Evet, öyle hemen yüz vermeyelim bence de. Ama sonra da programı süper sunalım.
Tamam, hadi gidelim.
Lütfen sessizlik. Bay Dhruv aramıza katıldı. Programı başlatıyoruz.
Çutki, bu, bu böyle olmamalıydı. Yıldız olamayacağız artık. Ve yengem de bizden asla imza istemeye gelmeyecek.
Bunun hepsi şu Thapki denen kızın suçu. O bizim bütün yaptığımız planı alt üst etti resmen.
Bütün kameralar hazır mı? Deneme. Kayıt.
En sevdiğiniz televizyon programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz...
Kim soktu bu keçiyi buraya? Kurtulun şundan. Durun arkadaşlar. Hadi bir şeyler yapın.
Affedersiniz. Ona dokunmayın bence. Yoksa beyefendi sizi vurabilir.
Canım, program iki dakika içinde başlayacak. Sen ne yapıyorsun böyle?
Ben ne yaptım ki? Bunların hepsi Rampiari'nin suçu.
Rampiyari senin sözünü dinlemeyi bilir. Bunu sen de biliyorsun. Hadi çağır onu. Dhruv'un programını mahvetme ne olursun.
Bence beş para etmediği için mahvolacak.
Olsun. Belki biz programı sunamadık ama en azından bu keçi de Dhruv'un sunmasına izin vermeyecek.
Evet, bu keçi iki şeyi sağladı. Birincisi bizim Dhruv programını sunamayacak. İkincisi de yenge de bizi hizmetçi yapmanın cezasını çekmiş olacak.
Hatta bence biz dışarıdaki bütün hayvanları alıp buraya getirelim. Bu çok eğlenceli olur.
Sakin ol canım. Dulari, ben buradayım.
Te- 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 teşekkür ederim Rampiyari. Benim sözümü dinlediğin için.
Onu bana ver.
Ç- ç- Çok özür dilerim amca. B- b- Ben onu buraya sizden izin almadan getirdim. Ama amca, Bay Dhruv'un programının mahvolmasına izin veremezdim. Bütün dünya onun şovunu izliyor. Ve amca eğer bugün o, o, o şovunu yapamazsa Bay Dhruv'un ismi hiç yoktan lekelenir. Siz onun babasısınız. Oğlunuzun isminin karalanmasını ya da başının öne eğilmesini siz de istemezsiniz herhalde, öyle değil mi?
<laughs> Normalde bunu herkese söyleyen ben olurum. Ama bugün sen beni uyarıyorsun.
Sizi üzdüysem çok özür dilerim amca.
Pandey ailesinin en büyük hazinesi itibarımızdır. Onu beş paralık edemem. Hadi git. Git ve şovunu yap. Buna tamam diyorsam sırf senin için. Hı?
Te- te- teşekkür ederim.
Hı?
Dhruv'un programı başlamak üzere Punam, geliyor musun? Gel hadi gel gel.
Ey yüce Tanrım. Nasıl başardılar hiç bilmiyorum. Umarım her şey yolunda gitmiştir.
Punamcığım neden bu kadar gerginsin? Sen gergin olunca benim de tansiyonum yükseliyor.
Baba, program başlıyor bak.
Tamam.
En sevdiğiniz programa hoş geldiniz. Dhruv'la beraber sizin sesiniz. Bugün film sektöründen ünlü bir isimle beraberiz. Bay Anshuman Roy. Kendisi güzel sesiyle de kalpleri kazanmış biri. Hatta bazen o güzel sesi yüzünden kalpleri kırdığı da olabiliyor. Şimdiye kadar aldığı ödüllerle ilgili pek çok tartışma yaşandı. İsterseniz kendisinden dinleyelim. Nasılsınız Bay Anshuman Roy?
Çok teşekkür ederim Tanrım.